İyiyim valla, şarkılar teker teker geliyor. Onun heyecanını yaşıyorum. Uzun zaman olmuş dinleyiciyle buluşmayalı. İnsanlar da özlemiş, o özlemi görmek çok zevkli. Konser yaptım, konserlerin devamı gelecek. İşte ilkbahardan başlayarak yaza hızlı bir giriş yapacağız. Nisan'da albüm geliyor zaten. Uzun zaman olmuştu albüm yapmayalı. O yüzden albümle taçlandırmak istiyorum. Benim de yirminci senem, senem bu sene. yirminci senede altıncı albümü getireceğiz.
Çok kısa kısa.
İş, iş aşka dönüştü dedin işte. <laughs> O hiç kendi, kendine
Yok, hayır hiç.
Kıskançlık yok.
Kendine güven bir kadın öyle kıskançlık. Bana güveniyor yani. Güven karşı, karşınızdakinedir.
Kesinlikle. Aksine hoşuma gidiyor. Yani insanlar çok seviyor, çok güzel şeyler söylüyor. O yüzden benim de hoşuma
Üzen haber Kızılcık Şerbeti'nin Apo'su Settar Tanrıöğen'den geldi. Beyin kanaması geçiren usta oyuncunun rol arkadaşı Ebru Destan, "Settar abim dün beyin kanaması geçirdi. Ameliyatı güzel geçmiş. Bir an önce sağlığına kavuşmasını dilerim. Seni seviyoruz" sözleriyle duyurdu.